Evet. Ay benim. Merhabalar. Herkese merhabalar. Şimdiden gelecek olanlara selam olsun. Evet. Tekrar beraberiz. Az önce canlı yayın açtım ama kimse aktif değildi. O yüzden kapattım. Biraz zaman geçti. Tekrardan açtım. Evet arkadaşlar. Bakıyorum. Böyle. Bayağı dokununca şey oluyormuş. Değişiyormuş. Evet. Şu an neredeyim? Üniversite içerisindeyim. Kütüphanenin hemen yanındayım. Şu an kamelalarda oturdum. Kamela değil de masalarda oturdum. Dedim bir canlı yayın açayım. Ondan sonra siparişe geçeyim. Evet. Biraz su içeyim. <clears throat> Evet. Kimse YouTube'da aktif değil mi? Burada herkes yaşadığı bir olayı anlatsın. Bekliyorum arkadaşlar. Canlı yayına katılma, ekstradan katılma yapılabiliyor mu? Ben daha yeni olduğum için YouTube'da e, canlı yayın konusunda daha henüz öyle bir başkasıyla canlı yayın yapmadım. Evet. Fırat Üniversitesi'ndeyim. Üniversitede okuyanlar ya da yeni kazanan arkadaşlar, sormak istedikleriniz var mı? Yani okuyanlar demeyeyim de yeni kazanan arkadaşlar burayı merak ediyorlar. Nasıl bir üniversite diye. Ee, daha önce üniversiteyle ilgili, yurtlarla ilgili e, ya da üniversite kartları ile ilgili videolar çekmiştim ama onlar silindi. Tekrar geri getiremedim te- telefonuma format attığım için. O yüzden canlı yayın yapayım, böyle geniş kitlelere daha rahat bir şekilde ulaşayım istedim. Şu an merak ettikleriniz varsa yazabilirsiniz. Burası neymiş ki, böyle sıralar falan var. Bilim kafe yapılmış ha, çok iyi. Sanırım kütüphane tarzında bir yer. Bir kahve, dostluk, mola. Güzelmiş. Şu arkayı göstereyim. Bilim kafenin önündeyim arkadaşlar. Fırat Üniversitesi içerisinde. Şöyle burası e, kütüphane hemen o tarafı. Ben de şu an Bilim Kafe'nin önündeyim. Normal burası Bilim Kafe değildi ama yeni yapılmış. Evet, bir arkadaşımız katıldı. Hoş geldiniz. Şu an üniversitedeyim. Birazdan kalkacağım. Siparişe geçeceğim. Geçmeden önce dedim en azından sizinle bir sohbet edeyim.
Aa, çok iyi. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Beden eğitimi öğretmenliği. Sizler üniversite okuyor musunuz ya da hangi bölümdesiniz eğer okuyorsanız? Ya da Fırat Üniversitesi'ni merak ediyor musunuz? Şöyle hafiften bir çevreyi göstereyim. Burası üniversitenin hemen kütüphanesinin karşısında bulunan Murat Camii. Ee, arkadan girişi var. Burası da kafeler bölümü. Hemen caminin altında kafeler yapılmış. Şöyle çevresini göstereyim. Şu karşısı hemen kütüphane. Diğer bölümlerde zaten yukarıda. Şöyle. En sakin yerlerden birisi burası. Ben Malatyalıyım. Ee, ama Elazığ'da yaşıyorum. Ay, arkaya çevirmeyi unuttum. Çevrilmiyor şu an. Telefonum mu dondu? Ha, evet. Malatyalıyım ama e, Elazığ'da yaşıyorum. Burada okudum. Yani şu an zaten yüksek lisansa hazırlanıyorum. E, bu sene on puanla kaçırdım e, yüksek lisansı. E, tekrardan deneyeceğim, vazgeçmeyeceğim. Sizler nereden katılıyorsunuz? Ha, inşallah. Ve aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Öyle sohbet etmek istedim. Üniversiteye geldim, sohbet etmek istedim. Herhangi bir konuda da olur. Sadece üniversiteyle ilgili de olmayabilir arkadaşlar. Canım sıkıldı çünkü. Teşekkürler, iyiyim. Sizler nasılsınız? Kişi sayısı azaldı, evet. Ha, iyi olmanıza sevindim. Hep iyi olun inşallah. Çünkü hayat çok zor. Geçinmek çok zor. Ee, ben üniversite okurken bir yandan da çalışıyordum. Daha öncesi otelde çalıştım. Resepsiyon şefiydim. Ayrıca e, bölümüm beden eğitimi olduğu için e, fitness eğitmenliği yaptım. E, oradan çıktım. Bir yedi ay çalıştım. Oradan çıktıktan sonra kalite belgelendirmeye girdim. Orada biraz çalıştım. Daha sonra da e, kuryeliğe geçtim. Şimdi devam ediyorum. Göreve devam. Asker misiniz ya da polis mi? Görev deyince ilk o aklıma geldi. Merhabalar.
<clears throat> Özel harekat subay çok iyi. Ben de astsubaylığı kazandım. Ee, Ankara'ya gittim, eğitimleri geçtim. Ee, sözlü mülakatları da geçtim. Sağlığı geçtim. Tekrardan bir tekrar bir sağlık kontrolü vardı. O sağlık kontrolüne gittiğimde lazerle çizim yapıldı. E, meğersem genetiğimde kısmi renk körlüğü varmış. İlkin belli olmadı ama daha sonrasından lazerle çizim olunca çıktı. Şansıma e, dosyam elime verildi, gönderildim. Eğer verilmeseydi e, şu an dört yıllık astsubaydım ben de. Aa, üzüldüm. Başın sağ olsun. Genç, genç olarak bıktım, gerek yok okumaya. <laughs> Bunu ben de size söyleyebilirim. Tamam bakın, e, kendinizi geliştirmek istiyorsanız e, ya da ne bileyim e, farklı şeylere gidip oranın kültürlerini öğrenmek istiyorsanız okumak bir bahane açıkçası. E, Paranız paranız varsa okuyun, paranız yoksa okumanıza çok da gerek yok yani. E, çünkü ben İnönü Üniversitesi'nde bilgisayar programcılığı bitirdim. Aynı zamanda onu okurken bir yandan da adalet okudum. Onu bitirdim, polise, şey, astsubaylığa gittim. Astsubaylık olmayınca dedim ki en azından zaten hayatımda hep spor vardı. E, ben de o zaman beden eğitimi öğretmenliği okuyayım dedim. Beden eğitimi öğretmenliğine geçiş yaptım. Bu üçüncü bölümdü. Bir yandan şimdi e, kamu yönetimi devam etti. E, bu sene baktım ki gerçekten e, başvurduğum hiçbir yerden olumlu yanıt almadım ki tüm şartları sağlamama rağmen almadım. E, okumanın çok büyük bir şey ifade etmediğini anladım. E, benden daha az puan alanlar da şu an mesleğe başladılar ama ben kaldım. E, o yüzden şu an birilerine aman okuyun aman okuyun diyemem. Çünkü ben çok fazla okumak için zaman harcadım. E, olmadı. Çok inceleme var. Evet, gerçekten çok inceleme var. As- <laughs> Şeyde polislikte yoktu. Özel harekatı da kazandım ama o da olmadı zaten bu nedenden dolayı. Gerçekten Can, senin için üzüldüm. Başın sağ olsun. Her şey gönlünce olsun. E, ben de mesela e, çocukken anne babasız öyle ayrı yaşadım. Öyle çok fazla aile bağlarında öyle kuvvetli değiller. Şu an e, gayet iyi tabii ki, çok şükür. E, annesizliğin ya da babasızlığın ne demek olduğunu biliyorum. Okuyana öncelik var. Evet, doğru. Okuyana öncelik var. Ee, ay şu an ben beden eğitimi öğretmenliğinde devam ettim işte. Yüksek lisansı kazanırsam oraya gideceğim. Kazanmasam zaten şu an kamplarda kamp lideri olarak katılıyorum. Ee, okçuluk eğitimi aldığım için e, lisanslı okçuyum. Ee, ayrıca o yüzden gidip e, kamplarda okçuluk yapabiliyorum. Eğitmenliği yapabiliyorum daha doğrusu.
O şekilde devam ediyor. Ee, ve bir e, çiçekçi de şu an aslında bir çiçekçi değil yani aile çiçekçisi. Ee, orada şu an çiçekleri getir götür yapıyorum. Kuryelik yapıyorum. Hayat zor. Evet, gerçekten bazılarımız şanslı. Şanslı olanlar şansının kıymetini biliyor mu onu da bilmiyorum. Bilsinler ya vallahi. Çünkü hayat herkese eşit davranmıyor. Ee, Bazen böyle kalıyorsunuz ortada. Diyorsunuz ki şu an ben ne yapacağım? Yani o o dönemi geçirdim ben. Çok şükür her halimize. Ve aleykümselam, hoş geldiniz. Her şey nasip, doğru. Gerçekten her şey nasip. Sizlerin işleri nasıl gidiyor? Daha önce yazdınız mı bakayım? Sanırım yazmadınız. Nerede görev alıyorsunuz? Ya doğu tarafıysa biraz zor açıkçası. Gerçekten. Bilmiyorum. Ya Allah kolaylık versin. Keşke asker olsaydım. Ya çok isterdim. Yani vallahi çok isterdim. Şu an e, iki üç yıl geçti üstünden, hatta dört yıl geçti. E, tekrardan deseler ki evet olabilirsin, işte bu şart kaldırıldı, e, kısmi renk körlüğü için e, engel kaldırıldı dese tekrardan hiç vakit kaybetmeden başvuru yaparım. Çünkü ben çocukluğumdan beri e, polis dememişim, sadece asker olacağım dedim. E, hemşireliği kazandım. Babam istemedi. Dedi ki doktorun ayağının altında öyle çok dolaşma dedi. Git memur ol dedi. Bilgisayar başı ol dedi. Gittim bilgisayar okudum. Dedim en azından hem okumuş olurum hem de iki yıllık mezun olduğum için e, bir üst kademeden başlarım dedim. O şekilde okudum asker olmak için ama şu an olmadım. Bilmiyorum. Olmak için de e, boksa yazıldım. Boks yaptım iki yıl boyunca. E, en azından dedim ki bir spor geçmişim olsun, bir gücümü toplayayım dedim. En en iyi şekilde hizmet edeyim dedim. O da olmadı. Doğuda askerlik zor. Evet. E, Elazığ'da iki yıl görev yapmış. Om, evet. İki yıl yapmışsınız vallahi. Peki beğendiniz mi Elazığ? Şu an doğuda da aynı zor bir olay yok. Doğru. Gerçekten zor. Doğu daha zor aslında. Çünkü hava şartları da sizi zorluyor. Ee, insanlarına bir şey demiyorum. Hava şartları biraz zor. Yani coğrafi olarak biraz zorlayıcı. Ben Malatyalıyım. Ee, Malatya'dan buraya geldim. Burada şu an yaşıyorum ailemle birlikte. Burası normal. Yani Malatya gibi zaten. Öyle çok bir farklılık yoktu.
Ha, sevindim. Bingöl bir yılı askerlik yaptım. iki bin altıda çok zordu. Dağ bayır geziyorduk. on kilo can. Evet, gerçekten Bingöl'e gittim. Kayak yaptım orada. Ee, baya baya zor yani. Şey değil. Ee, çok fazla yokuşu var. Dağlar. Her yer dağ zaten. Merkezde çok durmadım açıkçası. Merkezi bilmiyorum Bingöl'ün ama e, kayak yaptığım alana giderken orada yaptığım alan e, ve hava şartı e, biraz zorlayıcı, evet. Ki askerlere neden o kadar çantayla o kadar yol yürütüyorlar bilmiyorum. Ya antrenman yaptırmaları gerekiyorsa yaptırsınlar ama çok uzun değil mi o kadar yolu o kadar ağır bir çantayla gitmek? Kanter içinde kalıyorsunuz. Bilmiyorum. Ya bunca şeye rağmen vazgeçmediyse bizim halkımız e, kimse yıkamaz bence. Geçici gitmişsiniz. Ne güzel. En azından şu anki yeriniz güzel. Samsun. Deniz kenarı ya. <laughs> Ha. Te- içinde gerekli olan tesisat varmış. Ha, onu bilmiyordum. Ya ben sadece e, görüyordum böyle çok fazla yemek çıkartıyorlar falan. Onların var olduğunu biliyordum sadece. Peki herhangi bir şekilde bir e, olay oldu mu? Siz bu yürüyüşleri yaparken ya da işte geçmiş geçmişinizde askerlik yaparken. Ya Allah ayağınıza taş değdirmesin. Tamam, bazıları gerçekten mesleğini layıkıyla yapıyor mu? Cümleyi yanlış söylemiş olabilirim. Yapıyor mu? Yapmıyor ama e, herkesi kastetmiyorum. on gün veya bir ay durumuna göre kalıyorsun. Ha, askerlik öyle bir şey mi? Yani kal gittiğin yerde kalma mı var? Bu sadece e, geçici olarak bir şey mi? Yani mesela yılın bir, bir ayı böyle gezmek durumunda mısınız yoksa e, göreviniz süresince devamlı olan bir şey mi bu yürüyüşler, bu başka yerlerde kalmalar? Şey biliyorum mesela benim arkadaşımın eşi de mesela şey yapıyor. O da yurt dışına Suriye'ye gidiyor, Irak'a gidiyor. Ama orada e, devamlı kalıyor. İşte bir altı ay kalıyor. altı aydan sonra dönüş yapabiliyor. Ya da bir ay sonrasında bir boşluk olursa o şekilde dönüş yapabiliyor. Onun dışında e, öyle bir aylığına, dört günle, beş günle bir yerde kaldığını bilmiyordum. Sizce askerlik mi zor, polislik mi zor? Yani çünkü kıyaslama yapmak gerekirse tamam, birisi hava şartı, dağda e, görevler icabı. Diğeri de merkezi merkez içerisinde onca kişinin içerisinde kalabilmek ayakta, bilmiyorum, çok zor. İkisi de çok zor aslında ama bana göre sanki e, polislik daha zormuş gibi geliyor.
Birçok şehir içerisinde, tamam şehrin bir rahatlığı var ama her gün olay, her gün olay çıkartan kişiler var. Askeriyede belki bu kadar çok karşılaşmıyor olabilirsiniz. Ya da sadece bizim televizyonlarda gördüğünüz kadarıyla da olabilir. Evet arkadaşlar, sizlerin meslekleri neler? Bakayım. Belirli yerlere, köylere pusu atma deniliyor. Buna olduğun yerde bakıyorsun, şey bekliyorsun, terörist geçiş falan olur diye Adana'da pusu deniyor işte. He. Ay Allah korusun ya, olmasın ya. Zaten her gün böyle haberlerde görünce gerçekten çok üzülüyoruz. Olmasın. Yani ölüm tabii ki takdir ilahi ama düşmanın kurşunuyla da olmasın ya. Şehitlik güzel bir mertebe. Herkes ister ama çok can yakıyor. Ya arkanızda bıraktıklarınızı düşünün bir de. O yüzden ben yani bilmiyorum, hayatıma alacağım kişi bu mesleği yapsa ister miyim? İstemem. Gerçekten istemem. E, aklım kalacağına olmasın daha iyi. Çünkü kardeşim, erkek kardeşim askere gitti, altı ay kaldı. Tamam. E, o da ilk Samsun'a gitti. Samsun'dan sonra Ankara'ya gitti. E, Ankara'da olmasına rağmen aklımız kalıyordu onda. Onun dışında yani şu an doğuda görev yapanları düşününce ı-ı, istemezdim. Başka meslek yapmayı düşündünüz mü ya da şu an ileri ileriye dönük bir meslek ister miydiniz? Çünkü e, askerlerin ya da polislerin birçoğu e, meslek bitiminde ya memurluğa geçiş yapıyorlar ya da çiftçiliğe geçiş yapıyorlar. Onun dışında pek bir şey düşünmüyorlar. Yani şu ana kadar çevremde karşılaştığım kişiler böyle. E, sadece diyorlar işte biz bu işi yapmazsak tarlayla ilgileniriz, evle bağ bahçeyle ilgileniriz. E, Yani sizin yaptığınızı masa başında oturan kişiler de aynı parayı alıyor, bir düşünün. Ee, siz o kadar ağır yükle işte dağda geziyorsunuz, işte yani tehlikeli bir iş yapıyorsunuz ya da ne bileyim e, şehir merkezinde kötü insanlar kovalıyorsunuz diyelim, böyle tehlikeli insanlar kovalıyorsunuz, içeri al onu sorgula şöyle yap bunu yap. Memurun bilgisayar başında oturan memurla aynı maaşı alıyorsunuz. Çok bir şey değişmiyor. Yani ben şu an mesela üniversitede hoca olsam, ya onun için çabalıyorum. Üniversitede hoca olsam günlük iki yüz saat derse gireceğim. Sizinle aynı maaşı alacağım. Yani ben bir düşünüyorum. Tamam, kutsal meslek. Bana verse yine yaparım. Ama zor. Gerçekten zor. Ee, şey isminiz de bize her yer elektronik ve oyun. <laughs> Sanırım oyun oynamayı çok seviyorsunuz. Telefonum çalıyor. Burada yayını kapatıyorum. Birazdan devam edeceğim arkadaşlar.